Yaşayan birinin duygusu ne olduğu, nasıl olduğu falan şeklinde.
Ben görüşmüştüm abi.
Tamam.
Tamam.
Reşat
Suyunu alın. Suyunu alın.
Siz rahatsız
Yok, şimdi alın. Şimdi çekin.
Onu değiştirelim.
Hocam ben sabah değiştirecektim, değiştirdim.
Uykudaydık. Bir yandan sallanmaya başlanınca sallantıdan çok gelen gürültüyle, yani şimşek çakması da beraberinde geldi. Onunla uyandık. Sonra o sarsıntıdan normalde bir sallantı uzun sürmezdi. Bu bayağı bir şiddetli ve neredeyse daireler çizmeye başlamıştı. Sallantı durdu. Aileme seslendim. Kalkın çabuk gidiyoruz. Aşağı inmemiz gerekiyor. Çünkü bir artçı gelirse bu bina yıkılır. Çünkü bir çatırdama sesleri duymaya başlamıştım. Tam yatağımın kenarındaydım. Bir anda bir baktım bir deprem daha geldi. Yani ikinci başladı. Aileme tutunun diyemeden 3 saniye içerisinde çökmeye başladı. Çöküş anını hatırlıyorum hayal meyal. Hemen yatağımın dibine çöktüm. Elimle başımı korurken dedim telefonu yanıma alayım yardım istemek için. Yatağımın üzerinde kalmıştı. Önce telefonu elime attığım anda otomatik olarak duvar düştü. Elim arada sıkıştı. Sonra başıma da bir duvar düştü belimle beraber. Bir süre şuurumu kaybetmişim. Gözümü açınca baktım sırtımda bir duvar. Ayaklarımı hissetmiyorum. Kolumu hissetmiyorum. Sadece sol ayağımı hissediyorum. Ve dışarıdan sesler geliyor. Herkes bağırıyor. Buradayım, buradayız. Yardım edin diyorum ama kimse nafile duymuyor. Ta ki AFAD ekipleri gelene kadar. AFAD ekipleri geldi, ortalığı boşalttılar, polis geldi. Ondan sonra kimse var mı diye çağırdığında bir bağırışımla hemen duydular zaten.
Peki ilk duydular
Aynen, aynen bilinçsiz insanlardan dolayı toplanmışlardı. Ne kadar biz bağırsak da babam bir yandan bağırıyor, ben bir yandan bağırıyorum. Ama yukarıda herkes bağırıyor. Aşağıdan yukarıya bu durumda aynen gitmesi imkansız yani.
yardıma gelenler.
Orada bir güvenlik önleminin daha hızlı alınması daha da erken çıkmamıza neden olabilirdi. Yani ben şunu hatırlıyorum. Bilincim geldikten sonra dakika dakika sayıyordum içimde. Yaklaşık bir saat kadar sadece insanların bölgeden çekilmesini, bağırış çağrışlarını dinlediğimi hatırlıyorum. Ondan sonra biri geldi, kimse var mı diye bağırdı. Buradayım dememle zaten duydu beni. Hemen kazıya başladı AFAD. En iyi şekilde, organizasyonlu bir şekilde bir saat içerisinde çıkardılar beni. Hiç zorlanmadan. Şu an gayet iyiyim yani. Hastane sağ olsun, yoğun bakım ve ilk geldiğim andan beri eksiksiz. Tüm ekip arkadaşlarımız eksiksiz bir şekilde çalışmasından dolayı gayet iyiyiz.
Evde kaç kişiydiniz bu arada?
4 kişiydik. Benle kardeşim, yanımda annemle babam. Benden hemen sonra kardeşim zaten yanımda yatıyor. Onu tarif ettim. Onu tarif ettiğim gibi onu çıkarmışlar. Ailemi tarif ettim. Annemle babamı, onları çıkarmışlar. Onları araştırmaya bizi de buraya getirdiler işte. Şu an gayet daha iyi durumdayız.
Çok iyi.
Fuara arkadaşlar şeyden, İhlas'tan geldiler. Biraz böyle bu deprem psikolojisini ve şeyi topluma anlatma anlamında bir şey. Bir de üniversite hastanemizin uygulamalarıyla ilgili onu da bilgi verdim.
Bilmiyoruz. İyi olur inşallah. İnşallah iyi olur. Çok geçmiş olsun.
Tamam, gördüm.
Ömer Aydın.
Hayır sağlam çık oradan.